Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte 25 Mart'ta şoka gelecek gıda ve temizlik ürünlerini inceliyoruz. Saklama kutusu hediyeli dörtlü sana margarin 11,95. 950 gram Mis tuzlu tereyağı 39,95. Bingo'dan oksijenli çamaşır suyu artı oksijenli sprey ikili fırsat paketi 11,95. Bingo Soft'tan konsantre yumuşatıcı ikili fırsat paketi 24,95. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Persil toz deterjan 3 kilogramlık pakette 23,90 yerine 15 lira. 150 gram Kiri sürülebilir peynir 6,95. 90'lı Sleepy zeytinyağlı ıslak havlu 4,95. Superfresh'ten 1 kilogramlık milföy hamuru 7,95. 920 gram Bizim Vatan çubuk salatalık turşusu 9,50. Sera'dan dörtlü buzdolabı poşeti 7,90. 3 kilogramlık Bizim Vatan turşu çeşitleri 13,95. Kellogg's'tan Coco Pops ikili fırsat paketi 13,95. Kellogg's'tan Special K ikili fırsat paketi 13,95. Signal White Now diş macunu 9,95. Fairy Platinum hepsi bir arada 90'lı kapsül 82,90. Çamlıca gazoz ikili fırsat paketi 5,45. Milka'dan 300 gram Oreo'lu çikolata 14,95. Ülker rulokat çeşitleri 5,75. Amigo leblebi çeşitleri 4,45. Kinder Happy Hippo 3,95. Betty Boop Dip Liner 9,95. Sizlerle birlikte şok marketlerde 25 Mart'tan itibaren geçerli olacak indirimli ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.